Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pamuklu dokuma sanayiyi gezeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir zamanlar burada durun arkadaşlar. Burada size gezeceğimiz yerleri söyleyeyim. Bir zamanlar Antalya Müzesi, Modern Sanatlar Galerisi, Anadolu Şehitleri Müzesi, Dokuma Camii, Dokuma Park, Emekliler Lokali, Cemil Meriç Kütüphanesi, Anadolu Oyuncak Müzesi olarak geçiyor. Arkadaşlar hemen şu tarafa doğru ilerleyelim. Arkadaşlar burada bu iki tane uyarı amblemi dikkat ördek çıkabilir, dikkat kedi çıkabilir olarak geçiyor. Ve bunlar sadece Antalya'da bulunmakta. Gördüğünüz gibi. Hatta şurada iki tane kedimiz var. Bizimle beraber gördüğünüz gibi okul gezisi de gelmekte.
Bunlar gerçek oldu. Bunlar gerçek.
Arkadaşlar birinci durağımıza geldik. Bir zamanlar Antalya Müzesi. Hemen girişimizi yapalım. Arkadaşlar müzemizin içine girdik gördüğünüz gibi. Burada Antalya'da bulunan hayvanlar gözüküyor. Sincaptır, tavşandır, güvercindir, ördek ve benzeri gibisinden hayvanlar bulunmakta. Arkadaşlar hemen unutmadan söyleyeyim, yetişkin 15 lira, çocuk ise yani 18 yaş altı ise 10 TL olarak geçiyor. Şuraya hemen bakalım. Burada Antalya Deniz Müzesi'ni gezmiştik. Oradaki gene balıklardan bir kısmı burada gözükmekte. Gördüğünüz arkadaşlar gibi burada gemi telgrafı var. Evet arkadaşlar, bir zamanlar Antalya Müzemize girdik. Gördüğünüz gibi burada bir zamanlar Antalya Müzesi'nin belirli kısımları bulunmakta. Arkadaşlar burada şu an üretimleri yapan, yani burada bir tür simülasyon bulunmakta. Bu simülasyonda üretimleri yapan, üretimden ta oluşum aşamasına kadar götüren bir simülasyon bulunmakta. Bu da arkadaşlar Antalya'nın Arkadaşlar şu arkada tavuklar gene çalışıyor. Güzel yapmışlar.
Aa.
Ve arkadaşlar burada ise Antalya'nın üretim verisi bulunmakta, verileri bulunmakta. Arkadaşlar tabii aklıma gelmişken size söyleyeyim. Buranın arkadaşlar isminin dokuma sanayi olması nedeni eskiden Antalya'da çokça pamuk üretildiği için buraya dokuma sanayi kurulmuştu. Hatta bir sonraki yerde orada bir sonraki yerimizde göstereceğim size pamuk üretimini. Hemen buraya bakalım. Burada arkadaşlar zeytin ve benzeri gibisinden üretimimiz bulunmakta. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi zeytin üretimi bulunmakta. Antalya'da zaten bildiğiniz gibi çoğu şey üretilmekte. Yurt dışından da yurt içinden de çoğu nakliyat yapılmakta. Burada gördüğünüz gibi Antalya'nın meyveleri olan turunçlar, turunçgiller gördüğünüz gibi. Turunçgillerin oluşumundan ta baştan en sona. En başta şuradan toplamaya başlıyorlar. Bu da daha çiçeklenmiş. Adam daha burada ekiyor. Çiçekleniyor ve ilerliyor. Tarafa geldiğimizde arkadaşlar burada beyaz altın bulunmakta gördüğünüz gibi. Niye beyaz altın dedim? Eskiden beyaz işte pamuklarımız çok değerliymiş. Pamuklar değerli olduğu için de buraya dokuma yeri olarak ismi verilmiş biraz önce söylediğim gibi. Hatta arkadaşlar buradaki hani oyuncak park var ya, işte oraya da gideceğiz. İşte orası burada gelip çalışanların çocuklarının kreş gibi yer düşünebilirsiniz. Çocukları 3'ten 0 yaşa kadar orada eğitiliyormuş gibisinden. Burada gelip pamuk işçiliği yapanların. Şurada ise arkadaşlar ve ayrıca buna beyaz altın demelerinin nedeni Antalya'nın her yeri beyaz altına kaplıydı. Dümdüz böyle bembeyaz kar gibi gözüküyordu. Ve arkadaşlar burada benim şimdi öğrendiğim bir şey bulunmakta. İpek böcekçiliği gördüğünüz gibi. İpek yani kelebeklerden elde ediliyor. Ve arkadaşlar aşağıda ise çalışma yerlerini yapmışlar. Aynısı. Arkadaşlar burada size benim bilmediğim bir şeyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi ipek yani kelebeklerden üretiliyormuş. Bu da arkadaşlar ipek böcekçiliği mektebi bulunmakta. Yani şimdiki ismiyle okul. Ve burada ise ambar bulunmakta. Kelebek böcekçiliği yapılan ambar. Ve şuraya doğru geldiğimizde arıcılık ve gibisinden böcekçilik. Yani hayvan yaşatımı.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi üzüm pekmezi bulunmakta. Üzüm pekmezi yapıyorlar. Hatta şurada şirin bir tane kedicik de var. Antalya kedisinden de ünlü. Bu lahit mi? Arkadaşlar buradaki şu şey bal lahiti olarak geçiyor gördüğünüz gibi. Şurada da arkadaşlar küçük bir tane gösterim var. Ve arkadaşlar hemen şuraya doğru gidelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sıcak zamanlarda kış sebzeleri veya meyveleri üretilmesi için ve burada da soğuk zamanlarda yaz meyveleri üretilmesi için ve şu an arkadaşlar bir tane seraya girdik gördüğünüz gibi. Sera simülasyonu gibi oldu aslında. Arkadaşlar Antalya'nın toprağı çok verimli olduğu için Antalya'da dış ülkelerden filiz getirilip burada gene yetiştirilebilir. Burada arkadaşlar yetiştirilemeyecek meyve bulunmamakta, yani neredeyse çok az. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi dediğim gibi sera simülasyonu. Ve şu taraf ve burada ise çiçeklerin seraları. Hangi çiçek hangi mevsimde yetiştiriliyor? Hepsine adlarına yazmışlar. Arkadaşlar burada ise çiçeklerimizin kokuları var. Ama tahmin etmeyi deneyeceğiz. Ben tek tek tahmin etmeyi deneyeceğim şimdi. Arkadaşlar ben buna karanfil diyorum. Şuna gelin. Kokusu gerçekten çok güzel. Ne olabilir ki ya? Güzdür. Güz. Veya çilek, ikisinden biri. <laughs> Domates. Arkadaşlar sarıya bakalım. Arkadaşlar ben bunun limon olduğundan düşünüyordum renginden ötürü. Bu hangisi olabilir? Bu büyük ihtimalle ya gene buna bir isim veremiyorum ya. Çok acayip. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Antalya'nın isimleri bulunmakta. Bu kadar arkadaşlar siz Antalya'nın isimlerinin olduğunu biliyor muydunuz? Ben de şimdi ilk defa gördüm. Hatta arkadaşlar Hadrian Kapısı'nın oluşturma nedenlerinden biri de bu. Evet arkadaşlar müzemizin arkeoloji bölümüne girdik. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Karain Mağarası, yani buranın en önemli yerlerinden biri. Ve Karain Mağarası'nda arkadaşlar neden önemli diye sorursanız, Karain Mağarası eski insan tam 500 bin yıllık, milattan önce tam 500 bin yıllık tarihe sahip olduğu için ondan dolayı önemli. Ve arkadaşlar burada ise insanların ilk izlerinden biri var. Hemen göstereyim. Arkadaşlar hemen şuraya baktığımızda ise eski Antalya'yı görebiliyoruz. Eski Antalya'nın eski ilçeleri.
Arkadaşlar benim burada ilgimi çeken yerlerden biri Adana. Çünkü hemen arkadaşlar şurada Mersin, Mersin'den sonra Adana bulunmakta. Arkadaşlar hemen buraya doğru gelelim. Arkadaşlar hemen burada Attalos'a geldik. Attalos kim diye sorarsanız Hadrian'ın asker müttefiklerinin başı, yani komutanı diye geçebilir. Ama kime kralı sorsanız Attalos derlermiş. Çünkü Attalos sürekli kendi kazancı amacında yapılar yaptırılmış. Ve bundan dolayı herkes de aslında kendi kazancı amacında da sadece değil, halkın kazancı amacında yapılar yaptırılmış. Ve buraya hemen bakarsak da size hem ben anlatmıştım ya bir önceki videolarımda Hadrian Kapısı. Hadrian Kapısı gördüğünüz gibi burada. Hadrian Kapısı'nı niye Attalos gene yaptırmış? Hadrian Kral için. Çünkü demiş ki siz buradan sadece girebilirsiniz, siz çıkabilirsiniz. Başka şehirde çıkış yokmuş o zamanlar, liman dışında. Ve bunun da zaten yapılması nedenlerinden biri krala özgü bir şey değil. Çünkü eğer bunu yaptırmasaydı kral o bir şeyler döndüğünü anlardı. Ondan dolayı da demiş ki bu benim kellemi keser. Ondan dolayı ben buna böyle bir üç kapılar yapayım. Böyle bir şan şöhretli olsun. Ona kellem kesilmesin ya. Amacım bu demiş. Ondan dolayı da burayı yapmış. Buraya geldiğimizde arkadaşlar gene eski Çin maskelerini görmekteyiz. Ve gene biraz önce sikke paralı da geçtik. Ve arkadaşlar hemen buraya bakalım. Bu da arkadaşlar size tarihin Noel Babası'nı göstereceğim. Yani Aziz Nikolas. Aziz Nikolas neden önemli diye sorursanız, yani hem Noel Babalık yapmış hem de din, hem de önde gelen din adamlarından biriymiş. Burada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Noel Babalık yapmış derken gerçekten evlere girmiş, çocuklara hediyelerini bırakıp gitmiş. Yani Amerika'da ne New York'ta, Antalya'da ya. Hadi gelin ilerleyelim. Ve arkadaşlar fark etmişseniz ta milattan önce 500 bin yılından başladık. Osmanlı Büyük Selçuklu dönemine kadar geldik. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hemen bu tarafa doğru geldiğimizde size Antalya tarihinde önemli olarak geçen kişileri size göstereceğim. Arkadaşlar Topçu Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul Antalya tarihinde önde gelir. Sonra hemen buraya gelelim.
Vecihi Hürkuş, zaten tanımayanınız aranızda yoktur. Arkadaşlar hemen buraya geldiğimizde ise Tevfik Işık'a geliyoruz. Ve arkadaşlar bu adam gerçekten isminin hakkını vermiş. İlk Antalya'ya bu zamanlarda gelmiş. Yani bu Işıklar Caddesi'ne ilk defa bu zamanlar elektrik gelmiş. Söyleyeyim, Antalya'daki tek bu ışık bulunan yer, elektrikli ışık bulunan yer Işıklar Caddesi olarak geçiyor. Atatürk'ün evini söyleyeyim. Arkadaşlar hemen burada Atatürk'ün konakladığı ev bulunmakta. Arkadaşlar bu da vilayet binası, yönetim tarihi binası yani. Ve arkadaşlar şimdi sizi geçmişe götüreceğim. Sizi zamandan ta geriye götüreceğim. Gördüğünüz gibi eski bir tane caddeye gidiş yapıyoruz. Ve arkadaşlar şu an şu ayakta gene şu tıkır tıkır hissiyat var. Burada arkadaşlar kaşıkçı bulunmakta. Kaşıkçının kaşıkları. Arkadaşlar şahsen ben de bu müzede hiç bilmediğim şeyler şu an öğreniyorum. Marangoz. Gördüğünüz gibi. Ve burada arkadaşlar ise bilmediğim bir şey var. Fırlacı. Büyük ihtimalle bu da ya marangoz gibi bir şeydir. Ha şurada bakırcı arkadaşlar var. Arkadaşlar hemen şuraya geldiğimizde ise büyük ihtimalle burası da demirci. Yok mu? Yok arkadaşlar, bıçakçı olarak geçiyor. Burada arkadaşlar dediğim gibi bıçakçı olarak geçiyor. Hatta bıçakları tahta üzerinde test etmiş olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi hatta arkadaşlar burada ise kantar bulunmakta. Hemen buraya doğru gelelim. Arkadaşlar burada kirmitçi var. Ve balıkçılık tarihi de arkadaşlar burada gözükmekte, Antalya'nın balıkçılık tarihi. Ve burada arkadaşlar benim ilgimi çeken yerlerden biri ise tekne yapımcılığı. Ve arkadaşlar bunun eskiden okulu da varmış. İlerleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada semerci bulunmakta. Eskiden atlar, eşekler ve benzeri gibisinden hayvanlar bulunmaktaydı. Ve burada arkadaşlar semerler yapılıyor. Ve şimdiki adıyla ise eyer olarak geçiyor. Burada arkadaşlar demirci bulunmakta. Zaten demirci ve o arkada bulunan çoğu yere demirci gidiyor, tahtacıdan tahtasını arıyor. Tahtacı geliyor, demirciden tahta demir ihtiyacını görüyor. Arkadaşlar burada nalbantçı var. Ha burada atlara nar yapılıyor büyük ihtimalle. Şuraya baktığımızda ise arkadaşlar çalgıcı. Bizim devrimizde, hayır bizim neslimizde bulunmakta.
Ve arkadaşlar şu an tahmin edin arkamızda ne var? Bir yorgancı. Yorgan seriliyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu da yorgancı ve yorgan seriliyor.
Temiz, temiz var. Temizce.
Arkadaşlar bu da tenekeci bulunmakta gördüğünüz gibi. Şuraya baktığımız arkadaşlar hemen buraya baktığımızda ise börekçi bulunmakta. En azından şimdi benim aklıma gelen isim. Bu da arkadaşlar tahmin ettiğimiz gibi şimdiki adıyla ayakkabıcı, eski adıyla ise yemenici. Arkadaşlar arkamızda ise ne olarak geçebiliriz ki meşhur köfte piyaz. Hadi be, köfteciymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem bal kabağı tatlısı, ceviz gibisinden. Sonra yumurtayla sotelenmiş farklı şeyler.
Temiz var.
Arkadaşlar eski Antalya'da hala ilerlemeye devam ediyorum. İlerle ilerle tabii ki de bitmiyor. Ve arkadaşlar burada ise bağçalı, arkadaşlar burada poğaçacı var. Eski adıyla da Bağça.
Temiz, temiz var. Temizce.
1400 arkadaşlar 40'ta kurulmuş. Bu da arkadaşlar terzici gene var en başta. Burada bulunmakta. Hemen arkadaşlar arkamızda ise terzinin neler yaptığı, terzinin eskiden neler yaptığı veya şimdiki neler yaptığı gibisinden gözükmekte. Ve arkadaşlar hemen burada gördüğünüz gibi un fabrikası bulunmakta. Bu un fabrikası arkadaşlar bombalanmış. Siz bunu biliyor muydunuz? Birinci Dünya Savaşı'nda Fransızlar Antalya'nın gerinin nereden geldiğini bulup, yani ondan geliyormuş Antalya'nın gerinden 1916'da. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı bombalamışlar ve halkı aç olarak bırakmışlar. Arkadaşlar burada ise dokuma fabrikası gözüküyor. Eski haliyle. Arkadaşlar Mardin'e Antalya'ya 1976'da gördüğünüz gibi organize sanayi kurulmuş. Ve arkadaşlar hemen şu yöne doğru gidersek de sizi geçmişe götüreceğim. Zaman makinesi gibi.